Birkaç dakika sonra görüşürüz.
Şimşek çak çak çakıyor. Abi de gördüm aşkların çoğunu. Seni seni seviyorum.
Kahramanmaraş'ımıza en son geldiğimde güzel bir şekilde gelmemiştim. Yardım için geldiğimde e, uzun süre kaldım bu bölgede. E, ama bugün görüyorum ki moral artıyor. Şehir güçleniyor, şehir kuvvetleniyor. Bugün gezdim, gördüm. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız da gerçekten çok güzel konutlar başlamış. İnsanlarla konuşuyorum. Bugün saçımı tarayan arkadaşıma dedim ki nasıl durum? Allah dedi devletimize zeval vermesin. Her şey yoluna giriyor. Eskisine göre daha iyiyiz. Her zaman yanınızdayım ve burada olmaktan daha moralli bir Maraş'ta karşılaşmaktan daha mutluyum açıkçası. Sizin e, de desteğinizle duyurduk konseri. E, çünkü normalde Cumhuriyet Bayramı'nda yapacaktık ama e, tabii ki e, hain terör saldırısından dolayı iptal ettik. Ama bugün e, ben Murat Bey'le konuştum ve git lütfen halkımıza moral ver dedi. Ben de bugün buraya gelip onlara elimden geldiği kadar artık birazcık yeni dünyaya, yeni e, oluşumlara ve yeni mutluluklara doğru e, bir nebze katkım olursa çok mutlu olurum açıkçası kardeşim.